Nasıl buzdolabımızda hani bir yemeğimiz kalmıştır, salçamız vardır, bozulmuştur. Üstünde böyle beyaz beyaz küflenme olur. Aynı şekilde de ağızda eğer ki dişlerde çürüme olduysa bu şekilde dişlerde yine aynı bakteri muhteviyatına, aynı mikrop muhteviyatına sahip olduğu için bu bakteriler kendi metabolizmasından kaynaklı bir şekilde ağızda bir asidik oluşum, yani metabolizma artıkları çıkartır ve bununla beraber ağızda bir tat oluşumu olur. Siz istediğiniz kadar fırçalayın, ağızdaki çürüğü geri döndüremezsiniz. Bunu düzeltmek için de ya çürüklerimizi dolgu şeklinde tedavi ettirmemiz lazım ya da ağızdaki diş taşları aynı şekilde aynı bakterilere sahiptir. Diş taşlarından kurtulmak gerekir. Bunlara rağmen ağız temiz, herhangi bir sıkıntı yok. Yine diş fırçalandıktan sonra ağız kokusu şikayeti oluyorsa dile geçeriz. Dil de temizse, dil tarağı kullanımı, dil fırçalamasından sonra da eğer ki her şeyden artık okeysek demek ki bizim ağız floramız bozulmuştur. Buna ne gibi durumlar sebebiyet verebilir? Çok takıntılı şekilde gargara yapımı, çok diş fırçalanması da ağız florasını bozabilir. Bunun için destekleyici ilaçlar, takviye gıdalar kullanılmasını öneriyoruz, reçete ediyoruz.